Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hüsnü Roblox'un ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Arkadaşlar bu G T R'da biri var mı derseniz bu G T R benim.
Aynen. Ee, şimdi ilk önce yarış yaptık, değil mi?
Yarışalım. Ben bin abi.
Ve ilk önce dükkanlarımızı açalım.
Tamam abi. Sen arabadasın ya, ben sana açabilirim şu an. Al sana açtım.
Oyun donuyorsa özür dilerim.
Ha, bu beni açtım. Sıra sende şimdi.
Bakayım.
Seç aç.
Şunu açtım.
Ha sen aç.
Bu kimin? Heh, tamam.
O karşıdaki senin.
Tamam.
Hemen yanına.
Şimdi ilk önce kapışacaktık, yarışacaktık.
Bekle, ben seni götürürüm.
Tamam. Sen götür, ben de arkadaşlarla birazcık konuşayım. Ee, ilk önce yar yarışacaktık Hüsnü'yle beraber söz vermiştim.
Bir dakika, buradan yürü gitmiyor. Buradan dümdüz gideceğiz. Oradan dönüş yapacağız. Oradan dümdüz gideceğiz.
Evet. Ee, böyle arkadaşlar bir de abone olup like atmayı
Böyle yapacağız arkadaşlar. En sonda en sona tekrar gelmeye çalışacağız.
Evet. Ee, arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın üstüne giderken.
Ha, geldik şehrin dışına. Buradan dönüş yapıyoruz. İki saniyede geldik ha.
Evet.
Arkadaşlar özür dilerim. TikTok'u her şey.
Evet, TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın.
TikTok.
TikTok'umun adı Gamayı bir iki üç, takip etmeyi unutmayın.
Ve bir de Google hesabımızdan şey hesabımız ne diyor?
Öyle bir hesabımız yok.
Hadi abi inin aracımı çal.
Öyle bir hesabımız yok arkadaşlar.
Ben sağa çekeyim.
Arkadaşlar öyle bir hesap yok, onu da söyleyeyim yani. Evet şimdi
Hadi abi bakalım, başlayacağız şimdi. Evet, buradayız. Başla.
dur.
Ben buradayım, bekliyorum. Tamam.
Oyun çok kastı ya. Oyun çok kasıyor.
Sen de niye çok yavaşsın?
Yo.
Hadi.
Sıkıntılar var oyunda. Ama çok da olmuyor. Çok olmuyor sıkıntılar. Şimdi ben video dışında ee,
Ne kullanacağız? Lamborghini mi?
Ferrari mi? Ben yeni araba almış mıydım?
Ferrari. Yeni araç almadım.
Evet. O, o yüzden Ferrari ile bunu kapıştıracağız.
Ben... Ha.
Arabam oluşturuluyor. Evet.
Evet, bana doğru çevir, çevir ve bana getir. Bende niye oluşmadı abi?
Sıra bas. Nasıl yani?
Oluşmadı, tekrar yeni oluştu.
Şimdi baktım bir.
Şimdi şöyle.
Hadi bakalım. Kim yenecek?
Dükkanlarımızı açtık değil mi? Bana para geliyor. Ha tamam, geliyor geliyor.
Aynen. Bana da.
Allah, dükkan önemli. Dükkanı açmazsanız para kazanamazsınız bu arada.
Abi benim yanıma gel. Heh, gel. G T R yener bence, hızlandırması var bu aracın. Değil mi?
Ben de ben, benim de arabamda hızlandırma var.
Motor var onda. Motoru güçlü onun. Arkada motor olduğu için özel bir araç zaten.
Arkadaşlar Minecraft istiyorsanız abone olup like atın.
Bir, iki, üç. Başlayamadım.
Ya adama bak sen ya. Yenip geçiyor işte bu. Nasıl oluyor ben de anlamadım.
Hadi şehir. Şehrin son yerlerine kadar bak.
Nasıl geçiyor ben de anlamadım. Eski arabalarla falan bana.
G T R'la yeneyim bir de. Dükkanımın orada biter.
Tamam.
Sen de kendi dükkanını aç. Ben geldim dükkanıma.
Tamam.
Ben geldim dükkanıma vallahi.
Sen ışınlandın ki.
Yo, ışınlanmadı. Aracım burada.
Ben geldim bile. Senden önce ben geldim.
Bir daha yapalım. Hadi bu sefer ben arkadan başlayayım, sen önden başla.
Hayır ya. Yarışımızı yaptık. Kim yendi? Hüsnü yendi arkadaşlar. Çünkü ben dükkana ışınlandım. O yüzden e, Hüsnü kazananımız oldu.
Ben gidiyorum.
Şimdi bu bölümde neler yapacağız? Bu bölümde evet,
Araba alalım mı? Aa, senin Ferrari burada kaldı.
bugün sizlerle birlikte ne yapacağız onu düşünemedim. O yüzden sizlerle birlikte e, araba sürmeyi düşünüyorum.
Gezelim biraz arabalarımızı.
Aynen.
Ben bu aracı değiştireceğim. Başka araç alacağım. B M W aldım daha yeni bugün.
Aynen.
B M W ile kapışalım bir de.
Böyle böyle.
Hadi.
Hadi lan B M W versus B M W.
Hangi
Bende de B M W vardı.
hangi B M W? Bende M bende elektrikli B M W var. Başka B M W yok.
Bende de elektrikli B M W var.
Başkasını çağıralım ama.
Hayır.
Bende elektrikli B M W var. Aa, aynı ya renk çıktı.
Benimki kırmızı, seninki kahverengi.
Yok, seninki de kahverengi.
Yo, bende niye kırmızı? Oyunun sıkıntıları.
Ben aracı boyadım. Beyazı.
Tamam.
Aa, aynen bende de kırmızı. Gel gidelim.
Tamam.
Şimdi yarışmak için bir de B M W'lerle yarışacağız.
Ama ikisi de aynı hız ya.
Bu video yarış videosu. Evet.
İkisi de geçer.
Arkadaşlar bu video yarış videosu olacak herhalde.
Aynen. Benim bir de çok güzel bir aracım. Abi buradan dümdüz gel. Şey, bir Ferrari noktasını geçeceksin abi.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim.
Önünde bir ev çıkarsa oradan sağla, oradan git.
Arkadaşlar bir de bu video yarış videosu olacak herhalde. Şimdi sen neredesin ben anlamadım.
Ferrari bölgesini geç, dümdüz gel.
Ferrari bölgesi mi? Arkadaşlar size de bir şey söylemek istiyorum.
Ferrari bölgesine teleportlan, dümdüz git.
Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek istiyorum. Artık videolarda haşırtılar olmayacak. Eskisi gibi haşırtılar oluyordu. Şimdi videolarım daha kaliteli olacak.
Ha oradan. Oradan bas. Ah, aynen. Buradan dümdüz oradayım ben. Biliyor musun beni?
Basıyorum ben nasıl göreyim?
Geldim. Ya.
Bence aynı hız ya. Bence geçerler ikisini. Bence berabere biter.
Aynen ben.
Araba durmuyor ya.
Benim araç, aracın frenleri tutmuyor ama.
Hmm.
Benim tutayım o zaman.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, videolarıma hiç abone hiç e, abone artmıyor. Like de gelmiyor. O yüzden bence videolarımı beğenmiyorsunuz.
Bir dakika. Ben sana yer açtım.
O yüzden lütfen bakın, çok üzülüyorum.
Gel. Gel sana yer açtım.
Yani her gün bakıyorum kaç like oldu diye.
Oradan başlamayacağız.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Üzülüyorum siz böyle yapmadıkça. Hem de ben para kazanmıyorum.
Gel.
Para kazanmıyorum. Kazansaydım zengin olurdum.
Biz fakiriz hala.
Ama kazan kazanmıyoruz. Biz para YouTube'dan kazanmıyoruz. Ee, YouTube'dan kazanılan para haramdır. O yüzden para kazanmıyorum YouTube'dan.
Ne yapıyorsun? Abi yanıma gelsene, yer açıyorum bak.
Lan sen nereye gidiyorsun lan?
Bekle bekle bekle. Hiçbir şey.
Benim param altı yüz oldu.
Benimki daha dört yüz.
Oo.
Benimki de altı yüzü olmuştu da geçti benimki. Param anca gelir.
Arkadaşlar bir de buraya bir şey gelirse burada arkadaşlarınızın parasına bakabilirsiniz. Şu anda bende yok niyeyse ben de onu anlamadım.
Arkadaşlar şuradan da geldim mi diye bakabilirsiniz.
Aynen.
Bir, iki, üç.
Bence aynı hızlar ya.
Ben geçtim ama.
Ne yapıyorsun?
Ben geçtim.
Niye çarptın bana?
Ben çarp.
Bana çarptın, o yüzden ben sen geçtin lan.
O zaman bir daha yapalım. Gel dön buradan.
Ya gel sen benim arabama bin ya.
Dön gel beni takip et.
Bak buradan olur bak.
Tekrar Ferrari bölge.
Arkadaşlar yine öneriyorum size TikTok kanalımı.
Gel.
Yine TikTok kanalımı şey yapın.
Oradan mı?
Arkadaşlar Hüsnü'yü birisi arıyor. O yüzden videoyu kapatacağım, konuşsun, geleceğim. Evet arkadaşlar, o zaman e, videomuzu Hüsnüsüz devam edeceğiz. Şimdi şöyle biz birazcık para kasalım yani. <clears throat> Konuşurken para kasalım biraz. Dükkan açık değil mi bizim? Tamam. Arkadaşlar YouTube'dan para kazanıyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. YouTube sevdam nasıl başladı? YouTube sevdam, bir de şunu söyleyeyim. YouTube YouTube'u neden ben e, sevdim? YouTube'u ben küçüklüğümden beri kullanıyorum. YouTube benim hayalim. Yani küçüklükten beri hayalim benim YouTube. Yani öyle. YouTube kanalımı o yüzden açtım. Arkadaşlar bir de yorumlara şey yazın. Yorumlara Instagram açayım mı, açmayayım mı? Onu da yazmayı unutmayın. Şimdi hemen gidelim. Kim içiyor ya bunu? Oyun sesini birazcık kısayım. Şöyle sürelim. Arkadaşlar Hüsnüsüz olmuyor. O yüzden e, kapatayım videoyu. Hüsnü gelince ben videoyu açacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi e, devam edeceğiz.
Yoldan geleceğim arkadaşlar ben. Aracımı aldım. G T O.
Ben ışınlanıyorum.
Yok abi sen orada kal.
Şöyle biraz daha oynayalım, videoyu kapatayım.
Bekle. Abi sen dur. Ben geliyorum oraya.
Arkadaşlar o zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Çok kısa oldu biliyorum.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar bu videomuz çok kısa oldu biliyorum. Ama kapatmak zorundayım. Bir şey yapamadık ama kapatmamız lazım. O zaman hepinize görüşürüz.
Yarıştık ama size sordum.
Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.